Ne yapacaksın şimdi sen?
Aa, bunda, bunda, bunda.
Evet, onu kaldıralım. O karışmış. O meyve değil ki, o hamburger ekmeği.
Ama sevdim.
Evet, hadi sen şimdi ne yapacaksın? Söyle bakayım bize.
O, o, bu da.
Evet, onu da kaldır.
O, o.
Evet, onu da kaldır. Ne yapacaksın sen şimdi, söyle bakayım bize. <clears throat> Hadi bakalım. Ne yapıyorsun Duru sen? Meyveleri mi yapıştırıyorsun birbirine?
Evet.
Aferin kızıma. Ne o peki şimdi yapıştırdın? Adı ne onun? Söyle biz de bilelim.
Aslında mısır.
Mısır. Tamam. Aferin. Bir tane mısırımız var. Onu şimdi kutunun içine atıyoruz değil mi?
Çok.
Kutunun içine mi atıyoruz mısırı?
Evet.
Aferin. O ne yaptın peki?
Bu biber.
Biber. Evet. Ne renk o peki?
Buraya.
Evet, oraya atıyoruz. Rengi ne onun? Ne renk biber o?
Bu sarı.
Sarı. Aferin sana.
Uy.
Çok oldu.
Doğmuyor.
İçine koydun işte. Evet. Sıradaki meyvemiz hangisi?
Limon.
Limon. Evet. Eşi nerede onun?
Bu da.
Aferin.
Ah, bunun parçası kırılmış.
Evet, limonumuz kırılmış. Yenisini almamız lazım. Limonumuzu da birleştirdikten sonra nereye koyuyoruz?
Evet. Buraya.
Aferin sana. Sıradaki meyvemiz ne peki?
O.
Muz mu o? Ne o?
Muz.
Evet.
Muz kabuğu var ya. Bu sonu kabuğu vardı.
Onu yapma istersen. En son yaparız onu.
Hı hı.
Öbür muzu yap bak, bir tane daha var. Aferin kızıma. O ne?
Muz.
Hangi meyve o? Muz. Ne renk peki muz?
Bunu
Muz ne renk oluyor?
bu bu.
Oraya koyacağız. Evet, rengi ne onun?
Şimdi sarı.
Sarı renk. Aferin sana. Evet. Sırada ne var? Hangisini yapmak istersin?
Bu.
Tamam, onu yapalım o zaman. O ne? Yaparken onu da söyle ne olduğunu.
Bu portakal.
Portakal. Evet, portakal ne renk oluyor?
Uy.
Oraya koyduk. Portakal ne renk oluyor kızım?
Bu da
Ne renk o? Rengini söyle.
turuncu.
Turuncu. Aferin sana.
Oy, oy, koyamıyor.
Tamam. Sırada ne var şimdi?
Karpuz.
Karpuz.
O düştü.
Evet.
Benim arkamda.
Karpuzu ne renk peki?
Kapı şişi.
Yeşil. Aferin. Karpuzum, karpuzu, karpuzumuzu da kutumuza koyuyoruz şimdi. Evet. Sırada ne yapmak istersin?
Masa.
Mantar.
Oy.
Aferin sana.
Oy.
Sen mantar seviyor musun?
Evet.
Aferin kızıma.
Bunları daha açmış.
Mantar çok vitaminli.
Ben bilmiyorum mantarı.
Evet. Mantarımızı da yaptıktan sonra nereye koyuyoruz?
Buraya.
Kutumuza koyuyoruz. Evet. Aferin sana. Sırada ne var?
Kivi.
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 Kivi seviyor musun peki?
Evet.
Kivi güzel bir meyve mi?
Evet.
Ne renk peki kivi?
Kivi yeşil olmuş.
Yeşil. Evet. Aferin sana. Sırada ne kaldı?
Bu.
Onun adı ne? Eşini bul bakayım önce.
Bilmem.
Nerede onun öteki yarısı? Bak orada. Evet. Karşında direkt. Bak kutunun yanında. Aferin sana. Onun ismi ne?
Hmm.
Tatlı bir şeydi hani ismi.
Bu ne?
Bal.
Balkaba.
Evet, aferin sana. Bal kabağımızı da yapıştırdıktan sonra kutumuza koyuyoruz. Başka ne kaldı?
Bu kaldı.
O ne peki ya kalan?
Bu avuç.
Havuç, evet.
Oy.
Havuç. Yapıştır bakalım havucumuzu da. Sen havucu çok seviyor musun?
Evet.
Evet, her gün yiyor musun peki havuç?
Evet.
Aferin sana. Çünkü çok seviyorsun değil mi? Havuç ne renk peki?
Avuç. Kırmızı.
Turuncu. Aferin kızıma benim.
Bunu da sıkıştırdım.
Muz mu kaldı? Yapıştıramayız ki onu. Yapışmıyor. Boş ver, tamam. Bu kadar değil mi meyvelerimiz bitti mi?
Evet.
Başka da meyvemiz kalmadı.
Bu da
O, evet ama bu biberimizin devamı yok. Biber kalmış. Ama biberimizin yarısını yemişler biberimizi. Değil mi? Yemişler. O ne renk biber?
kırmızı.
Aferin kızım. Onu da kutumuza koyalım. Ve bitti meyvelerimiz.
Bunu da.
Evet, o da onu da koy kutuya. Aferin. Evet, meyvelerimiz bitti. Bay bay yap herkese.
Bay bay.
Görüşürüz.